Letonyalılar sandık başında. 1991 yılında elde edilen bağımsızlığın ardından Letonya'da halk referandumda Rusçanın ikinci resmi dil olup olmamasına karar verecek. Yaklaşık 2 milyon nüfuslu Baltık ülkesinde nüfusun üçte birini Rusça konuşanlar oluşturuyor. Ancak halk oylamasında Rusçanın ikinci resmi dil olarak kabul edileceği sanılmıyor.
Es esmu mazliet,
Konunun bu kadar acil hale gelmesi şu anda beni biraz şaşırtıyor.
jo praktiski jau,
Her iki dilde kullanılıyor, her iki dilde de basılan gazeteler var.
piemēram, Rimi avīzes, kur ir abās,
Neyin bu soruyu bu kadar önemli hale getirdiğini gerçekten anlayamıyorum.
kas tagad sāsināja to jautājumu. Un
Mēs nākam no Mākslas akadēmijas.
Letonya Sanat Akademisi'ndeki karnavaldan çıkıp doğrudan buraya geldik. Letonya vatandaşı olarak buraya hayır oyu vermek için geldik.
Mēs atnācām nobalsot.
Letonya'da yaşayan Ruslarsa referandumun azınlıklara haklarını vermekle ilgili olduğunu düşünüyor. Yüz binlerce Rus, Belaruslu ve Ukraynalı Sovyet rejiminin nüfus göçü sırasında Letonya ve diğer Baltık ülkelerine gönderilmişti. O dönemde geçerli dil Rusça olmasına rağmen Leton dili de çok az kullanılıyordu.